Herkese merhaba. Biz Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Supernova Roket takımıyız. Bu yıl Teknofest'te orta irtifa roket kategorisinde yarışacağız. Covid on dokuz nedeniyle hepimiz evlerimizdeyiz. Umarız dünyadaki bu durum en kısa sürede sona erer ve sağlıklı günlere ulaşırız. Biz evlerimizde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sizler için kısa bir video hazırladık. Sizlerden de videolarınızı bekliyoruz. Herkese iyi çalışmalar.
Evde kal, bilimle kal.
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 Evde kal, bilimle kal.